Diyorsunuz Burası iyi mi? Bence burası çok iyi. Peki küçük hanım. Aylin. Bence de harika. Siz oturun ben bile babaya gidip geleyim hemen. Tamam bekliyoruz. Tamam. Acıktık mı? Acıktık. Baba. Hı. Hmm. Şuraya bakabilir miyim? Tamam bak ama kenarlara yaklaşmak yok. Anlaştık değil mi? Anlaştık. Hadi bakalım. Merhaba. Çok güzel bir kızınız var. Size benzemiş. Benziyor yani. <laughs> Teşekkürler. Benim babam da sizin gibi boylu postuydu. Hmm, evet. Omzumdan hiç inmezdim. Çok düşkündüm babama kızınız gibi. Aşırı düşkün size. Bizim kızımız da bana düşkündür. Müsaade anne. Sen gidebilirsin biz hallederiz yemekleri. Teşekkürler. Tabii. İşini yapmaya çalışan insanlara böyle mi davranıyorsun? Hayır. İşimi iyi yapıyorum ayağını. Evli ve çocuklu adamlara, asılanlara böyle yapıyorum. Ben teknik olarak evli değilim ki. Çocuğun var. Kız seni görmedi ama. E tamam ama sonuçta sen doğurmadın onu. Bir düşünmesi lazım. Sen de doğurmadın. Nereden bilecek kız? Ay pes ya. Ben mi suçlu çıktım? Özür dilerim. Ne yapıyorsan yap. Çağır kızı ya. Suna ben flört etmiyorum. Senin aksine insanlara kibar davranmaya çalışıyorum. Hı. O Hande dahil herkes ağzının içinde. Ne diyorsun yine Mimi? Bir şey demiyorum. Ne istiyorsan yap tamam. Arıyorum. Sipariş vereceğim. Yemeğe gelmedik mi? Ya çağır, hatta telefon numarasını da. ama alamazsın ya telefonları kapattık. Tüh. Pardon, bakar mısınız? Afiyet olsun, beğendiniz inşallah. Çok beğendik, bayıldık. Her zaman burada mı? Sana göre gelelim. Aslında akşamları da canlı müzik yapıyoruz. Burada bir bar var, Gölevi diye. Ben hem gitar çalıyorum. Hem şarkı söylüyorum. Öyle mi? Sen mi söylüyorsun? Evet bekleriz. Buyurun gelin. Eşinizle tabii. Çok sağ ol çocuğumuz var. Kaldığınız yerin çocuklar için mini kulübü var. Ekibi oldukça iyidir. Akşam oraya bırakabilirsiniz. Israrın için de çok teşekkür ederiz ama bizim kayramız pek. Ya ben mini kulüpte kalabilirim. Çok teşekkür ederiz davetiniz için. Bakarız. Sağ olun. Ne şey yok Kayra nerede mini kulübe gitti böyle giyinin. Ay Kayra seçti, ısrar etti bunu giyeyim diye. Babamla o ablanın, yani senin kızın, çaldığı yere gidin dedi. Annesiyle babası yalnız kalsın istiyor işte, gitmezsek küsecekmiş. Bir saniye ya. Ne çaldığı yer, ne kızı? Bir de senin kız mı oldu? Ya ben gidiyorum, sen de çalışırsın işte, tamam? Suna, dur geliyorum ben de. Eşin gayet iyi. Rüzgarına Yok, akorlar da bozuk zaten. Kalbimi. Duymuyor musun? Sen ne zaman müzik eleştirmeni oldun ya? Ben çünkü kaçırmışım orayı. Rüzgarına çevirdim kalbimi. bir de buraya geliyorlar. Gelebildiniz ha? Selam. Arkadaşım Aslı, ben Gonca. Aslı. Ben Necat, Aylin. Memnun oldum. Biz de. Ayakta kaldınız, buyurun oturun lütfen. Kayra'yı kreşe bırakabildiniz demek. Hı. Evet. Annesiyle babası yalnız kalsın istiyor çocuk, ne yapsın? Gelebilmenize çok sevindim. Eşinizin pek niyeti yok gibiydi ama. Hı. Biz işime çok yalnız kalamıyoruz aslında. Evde çocuk olunca tabii... Hı? Biz içecek bir şeyler alalım mı? Olur Siz de bir şey ister misiniz? Teşekkürler İçiyoruz Ne yapıyorsun ya? Nasıl davranmam gerekiyorsun Suna'cığım? Sen bizi buraya evli olduğumuzu kızın gözüne sokmaya getirmedin mi? Annemin ol Sabahat Yok yo, öyle Ben de işte yüzünü sevdim elini tuttum evli dedim çocuktu dedim cümle içinde kullandım falan İyi mi? Sen buraya gelmeye can atıyordun ya hem bir şey diyeyim mi? Sen sen gibi davran, tamam mı? Bekar, mutlu, gıcık, uyuz baba, tamam? Hatta, hatta bak çok hoşuna gidecek bir şey yapacağım şimdi. Canım, Nejat bekar sayılır. Biz kızımız için beraberiz. Oldu mu? Şimdi ben ben olarak para gidiyorum. <laughs> Size iyi eğlenceler. Suna. Olha